Hakkında bu kadar kötü konuşmaları da şu anda hazmedemiyorum açıkçası. Kimse kimsenin, kusura bakmayın diyorum bak, bu zor durumları yaşadığım için söylüyorum.
Ben de aynı, aynı düşünüyorum.
Kimse kimsenin ne kokartını almalı ne hakemliğini bitirmeli. Başarısız görüyorlarsa bir alt lige düşürürsünüz. Başarısızlığından dolayı bir alt lige düşür, düşürdük dersiniz.
Veya dinlendiririz.
Sen şimdi bir futbolcu, hocam teknik direktörsün. Bir futbolcu başarısızsa futbolculuğunu mu bitiriyorsun? Kadro, kadroyu almazsın.
Herhalde canım, öyle şey mi var?
Kadroyu almadığın zaman takımdan gönderirsin, başka bir takımla anlaşır. Hakem de futbolcu gibi düşünün birazcık. Hakem eğer performansı düşükse hakemliğini bitirmek çözüm değil.
Yok ya. Yok ya.
Bir çözüm değil.
Herhalde.
Sen koskoca camiaları şampiyonluktan edeceksin. Milyon eurolardan edeceksin. Sen koskoca takımları aşağı düşüreceksin.
Sadece hakem mi bunu yapan? Sadece hakem mi bunu yapan?
Baksana etkiliyorlar, etkiliyorlar.
Boş kaleye kaçıran golleri de, boş kaleye gol kaçıran futbolcular.
Kardeşim etkiliyorlar. Bak lig dizaynı başka bir şey. Hakem, hakem bir düdükle şampiyonu değiştiriyor kardeşim.
Penaltı kaçıran futbolcuya ne diyeceksin?
Benim oradan alacağım milyon euroyu alıp birinden başka birinin cebine koyuyor.
Bak bununla ilgili eğer kötü düşüncesi olanlar varsa, onu bak program başında da söyledim.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Futbolcu gibi düşünemezsin hakemi.
Hayır, onu program başında da söyledim.
Bak bir düdükle takım düşüyor. Nerede bak Eskişehir?
O zaman
Nerelerde aşağılarda.
Kötü
Yönetim
E, ya bugün
niyetli, kötü
yanlışlıkları vardır, şu vardır, bu
Akhisar'ın üç tane penaltısı
niyetli,
vardır, o başka bir şey.
verilmedi ya.
kötü niyetli hakem
üç tane
Ya
varsa
penaltı verilmedi. Bak Akhisar'ın üç tane penaltı verilmedi.
al Akhisar, seyrettin mi Akhisar maçını?
Sen de gördün.
izledim. Aynı dakika için onu izledim bak on
Menemen, Menemen bugün berabere kalmış.
Hem de peş peşe.
Adam üç puan alsa yanaşacak.
sana yazdım.
Ligde kalacak tabii.
üç puan kalacak.
on saniye içerisinde iki tane penaltı verildi. on
Ha.
Aynen öyle.
saniye bir elle müdahale, ardından
Ya
ya o zaman hakem
formatörde
öyle hakemin
kalmaz ya. Her hakem, ben
Ama bak hocam
formsuzluğu falan bir şey değil.
sana on tane
yaptırımı fazla
Bak.
tamam on beş tane hakem
olacak işte. Bak hakemlik bitmesin
ama
sayarım.
ama.
Futbolcunun bak futbolcuyu bir
Bıraksın
hakemliğini bitirmek çözüm
dakika.
abi o her bak.
değil.
Bak futbolcunun formsuzluğunda futbolcuyu alıyorsun dışarı, başka birini koyuyorsun.
Değil. Bravo.
Tamam, hakemliğini bitirmek çözüm değil diyorum.
Teknik direktörün formsuzluğunda, teknik direktörün formsuzluğunda teknik direktör değişikliği yapıyorsun. Ama sen bir düdükle birini şampiyon yapıyorsun, bir düdükle birini düşürüyorsun.
Tamam, Süper Lig'de görev vermezsin.
Hayır, ben Emre'ye katılıyorum.
Olmaz.
Kötü kötü yönetiyor, başarısız
Olmaz.
Hakemler hocam,
dersin,
Hakemler öyle
hocam
alt lige
değil.
şöyle,
indirirsin.
Hakemleri sakın öyle değerlendirme, yanlış
hocam şöyle.
Hayır.
Hakemlerin, hakemlerin sağının solunun hafif hafif oynadığını gördüğün anda düdüğünü astıracaksın.
yaparsın. Ha, ha. Ya.
Hata başka, yanlış başka.
Ha.
O zaman ben sana on tane hakem
Bravo. Seni
Hata başka,
sayarım.
Bak muhteşem
tebrik ediyorum.
yanlış başka.
Seni harika söyledin.
bir şey söyledi Ertem Şener.
Kötü niyetli düşündüğünüz hakemler varsa bitirsinler.
Bak hata bilmeden yapılır. Yanlış bile isteye yapılır.
Ben de diyorum hakemi bıraktırsınlar.
Aynı hatayı iki kere yapıyorsan bu yanlıştır hocam.
Abi her maçta kötüler. Ya şimdi Ümit Öztürk mü bırakacak?
Her maçta aynı hatalar
Ben sana on tane hakem
Şu
olmaz.
sayarım.
Olmaz, bravo.
pozisyonda, şu pozisyonda kırmızı kart vermeyen hakemi ben tartışırım hocam.
Olur mu öyle şey?
Bak bu pozisyon şimdi diyecekler ki ben şiddet, gaddarlık ve acımasızlıktan bahsediyorum.
Sence kırmızı mı?
Üstüne basa basa söylüyorum. Burada şiddet yoktu işte, Deniz Hoca şiddet bilmem ne falan. Kardeşim burada Mahmut Tekdemir resmen adama arkadan tekme salladı.
Net.
Net. Tekmesi denk gelmedi. Bak o tekme sallaması bile kırmızı konuşulacakken tekme denk gelmeyip ayağının kramponlarının çivisi arkadan sağlığını tehlikeye sokacak şekilde müdahalede bulundu.
Tabii tabii.
Bunun tartışması yok.
Ozan'a vurmuş değil mi?
Bu kırmızı kart.
Donk pozisyonu vardı bir, onu bir
Bu.
Ve bu kırmızı kartı ben dün de aynı şeyi söyledim.
ekrana, on dört numarayı.
Cüneyt Çakır soyunma odasında izledi. İkinci yarı, ikinci yarı
Al altyazı.
Bunun etkisi altında kaldı.
kararlar değişti.
Heh, bak işte hocam burada.
Bir hafta önce olan pozisyondan ne farkı var?
Ee, ne?
Hatta daha
Daha ağır,
Daha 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 yukarısı,
yukarıya müdahale, daha ağır
daha ağır ya.
daha ağırı, daha ağırı.
ve arkadan topla müdahalesi olmayacak şekilde rakibe bir temas bu. yüzde yüz kırmızı kart, hafifletici sebebi yok.
Hocam bir saniye. Cüneyt Çakır devre arasında soyunma odasına girdi.
Fake hesabından Twitter'a baktı.
Fake hesabından Twitter'a
Kesinlikle bunları izlediler.
<laughs>
baktı mı?
Bak bunu izlediler.
Ya.
Telefona baktı mı, izledi mi? O zaman ikinci yarıdaki Mahmut'un hareketi öyle çok fazla sarı kartlık bir hareket değil.
Kesinlikle izledi.
Etkisinde kaldı mı?
Orada müdahale edebilirdi.
Kaldı tabii.
Bak top, topu oyuncu vermiyor.
O pozisyonu getirelim ekrana, kırmızı kart.
Şimdi oyuncu vermiyor. Mahmut Tekdemir de kalkarken oyuncuyu itiyor.
İkinci sarıyı, on altıyı.
İstese oyunun başlamasını geciktiren oyuncuya sarı kart gösterir ve yatıştırabilirdi.
Bu ikinci sarı mı hocam?
Yani bu yorum,
Yok.
Az önceki
yorum ama
Bir de böyle
harekette kırmızı kart vermeyen
ama
itme kafa gibi bir şey var.
burada kırmızı kart veriyor.
ama bak Cüneyt Çakır'ın şunu şunu düşündüğünü söyleyebiliriz burada.
Ya bu sarı <coughs> bu sarı ama bence.
Etkide kaldı ama.
Mahmut Tek, Tekdemir'i ikinci ilk yarıda kırmızı kart atmadım, yakaladım attım.
Arıyordu zaten. Bravo.
Düşünce bu.
Öyle oldu zaten.
Heh, o işte
Yakaladım attım.
Öyle oldu.
yakaladım. Yakalamak istedi bak. Lig devre arasında soyunma odasına girdi.
Aynen öyle.
Fake hesabından ya da kendi hesabından neresinden baktıysa baktı veya birilerinden mesaj geldi.
Çünkü
Niye atmadın dendi.
bak hep önleyici hakemlik konuşuyoruz.
Belki de, belki diyorum. Burada hocam bak farazi konuşuyorum.
Tabii ki şu pozisyonu önleyebilirken önlemeyip yakaladım attım oldu yani.
Belki de bunu yakalamaya çalıştı. Mahmut'u ensesinden yakalayayım atayım dedi.
Yüzde yüz katılıyorum. Aynı fikir.
İlk yarıdaki pozisyonların etkisinde
O da o imkanı verdi Mahmut da o
Ama
kaldı bak.
imkanı verdi, attı.
ama ama şeyde bence sarı kart, ikinci sarı kart görmesi normaldi.
Hayır.
Ama bak ben ne diyorum?
Ya tamam yakaladı, yakalandı ama
Hayır diyor ki yakalamak
Ben ne diyorum?
Emre'nin dediği doğru.
istedi diyor.
Ha.
Yakalandı yani.
Yakalandı abi.
Hayır, Cüneyt Çakır FIFA hakemi, üst düzey FIFA hakemi ve bütün eğitimlerde bu var.
Yakalandı.
Önleyici hakemlik yapacaksın. Topu vermiyor adam. Orada gidip araya girip engellemesi gerekirken bunu yapmazsan bu sonucu sen doğurmuş oluyorsun.
Araya girmeyin diyorlar. Araya girmeyin diyorlar ya.
Nasıl girmeyin? Girebilecek, girebilecek durumda.
Araya girmeyin diyorlar artık.
Düdükle uyaracak. Oyuncu taş, oyuncu taşıyor.
Uzaktan açılın diyorlar dört beş adım.
Burada bir çatışma durumu yok. Çatışma durumu ne? Birden fazla oyuncunun bir arada o kalabalık ortamda birer oyuncu sarı kart görmeli diye bir talimat var. Ama diyor ki dikkat edin, göstereceğiniz sarı kart göstereceğiniz oyuncunun sarı kartı olmasın diye bir talimat var. E, denk gele gele Mahmut, Mahmut Tekdemir'den başka
O ne demek ya?
Yani
O ne demek ki?
Başakşehirli oyuncu yoktu.
Ben adama çakacağım bir tane sarı kart olmasına
bak. Hayır hayır bak şu var.
Hayır, hayır, o ayrı.
dikkat edin.
Benim söylediğim
İki takım oyuncusu
Öyle bir
çok farklı.
kalabalık bir
şey yok baba, kusura bakma.
Kalabalık çatışmalarda söylüyorum.
durumdayken or, ora, orada sarı kart olanı atmayacaksın.
Burada Mahmut Tekdemir, Mahmut Tekdemir radara yakalandı burada. Bitti.
Pelkas Rafael pozisyonunu ekrana getirelim hemen hızlı hızlı. Pelkas Rafael pozisyonu burada Mahmut e, radara girdi.
Atılması doğru. Bak atılması doğru ama en, önleyebilecekken yakaladım attım oldu. Özeti bu.
Hocam bu enteresan bir görüntü.
Şimdi gelelim kritik pozisyona.
Şimdi bu, bu pozisyonu bir anlat hocam. Çünkü bu görüntüyü sen istedin.
Bak ikisi de iki pozisyonda Başakşehir Fenerbahçe maçı.
Bak Emre çok dikkatli izle.
Sağdaki ilk yarıda oynanan ve Rafael'in sarı kart görerek ihraç olduğu maçta ihraç olduğu pozisyon.
Sonra şahsı at artık görünüyor.
Bak önünden yarım metre önünden kayarak geliyor ve biz burada ne yorumu yaptık? Gelişi bile faul sarı kart dedik değil mi?
Evet.
Gelişi bile. Hakemleri destekledik. VAR'da kim görevliydi biliyor musun? Cüneyt Çakır vardı o maçta. <laughs> Şimdi de saha içerisinde.
Ya şaka gibi.
Hep Cüneyt Çakır var zaten Fener maçlarında.
Şimdi hangi pozisyon daha fazla faul?
Soldaki daha net.
Soldaki yüzde yüz daha fazla faul. Top Pelkas'a doğru gelir, gelirken Pelkas şut çekmeye hazırlanıyor ve adamın adam yani Mahmut'un ayağını havaya kaldırarak yapmış olduğu müdahale tehlikeli tarzda oynamaya girer. Tehlikeli tarzda oynuyor. Pelkas topa vurmuyor, çekiniyor ve pozisyon en direkt serbest vuruş olarak cezalandırılması gereken bir pozisyon. yüzde yüz faul bir pozisyon. Devamında da atak başlangıç fazı devamında gitti, gol oldu. Golün güzelliğinden bahsediyoruz. Evet ama golün güzelliğinden biz oyun kurallarını uygulamayacak mıyız? Gol güzel oldu diye faulü vermeyecek miyiz?
Bunun devamı Ömer Ali'nin golü mü oldu?
Ya Pelkas burada hocam taban göstermiyor mu adama? Bak tabanıyla giriyor. Evet.
O, onun devamı Ömer Ali'nin golü mü oldu hocam?
Yok, Pelkas şut atmaya hazırlanıyor. Mahmut Tek, Tekdemir'in yüzde yüz yapmış olduğu hareket faul.
Bu pozisyonun devamı Ömer Ali'nin golü mü oldu?
Bunu diyorum şunu.
Gol oldu. Atak başlangıç
Evet, gol oldu.
Ben onu o,
fazının
Ha.
bilerek açıklamak istiyorum ki net olsun.
başlangıcı burası. Tabii tabii. VAR devreye girmeliydi. Ümit kardeşim bak üç tane bu maça özel. Bak çok fazla kullanılmaz. Bir var, iki de A var. Üç tane VAR'da görevli hakem vardı. Üçü de Cüneyt Çakır'ın ağırlığı altında ezildi. Üçü de.
Abi ne demek ağırlığı altına ezildi ya? Senin orada görevin ne?
Cüneyt, işte bak ben diyorum ki Cüneyt Çakır,
Ya Cüneyt Çakır VAR'a çağrılamaz mı ya?
Öyle kolay değil onu çağırmak.
heh, Cüneyt Çakır FIFA hakemi
Niye?
Ne demek kolay değil ya?
olabilir Ümit kardeşim.
Ne
Kolay değil.
Cüneyt
demek
Ne demek kolay
Çakır elit
Cüneyt Çakır ya?
değil ya?
Abi ben
hakem de olabilir ama
Öyle şey mi olur?
mesela ben mesela ben
sen orada kuralları uygulamakla
Yazar mısınız?
Cüneyt'im.
Cüneyt Çakır VAR'a çağrılamaz mı?
mükellefsin.
Bir anket yapmıştım.
Mesela, mesela ben Cüneyt'im, çağırsana beni.
Yok, yok öyle bir şey.
Bir şey söyleyeceğim. Evet güzel, doğru söylüyorsun.
Çağır beni.
Gel Cüneyt'ciğim.
Cüneyt Çakır sevgili seyircilerimize soruyorum.
Cüneyt'cim diye diyemezsin de. Cüneyt hocam.
VAR odası kritik etiketiyle.
Bak bir arasın beni, dur adam ya.
VAR odası kritik etiketiyle. Bütün yorumcularımıza da yazabilirsiniz.
Arasın, çeviriyorum.
T V yüz Spor Twitter hesabına da.
Çok sıcak oldu Ertuğ.
Sevgili seyirciler, Cüneyt Çakır VAR odasına neden çağrılamıyor? VAR'a neden çağrılamıyor?
Abi vermesin o zaman maçlara ya.
Çağrılmıyor mu,
Hep
Bir dakika ya bak
çağrılamıyor
bana versinler
bak.
mu?
onu.
Bak şimdi kritik bir şey, Bışar kritik bir şeye değindi.
Şimdi bak o, o Ümit, ben ben Cino'yum.
Bak şimdi.
Cino deme adama ya.
Cüneyt, Cüneyt, Cüneyt özür dilerim.
İlk gol, bak kırmızı
Adama Cino deme abicim ya.
Ya Cüneyt işte, Cüneyt Çakır.
tartışılan tartışılan
Allah Allah ya.
Yanlış, tamam Cüneyt.
kırmızı kart pozisyonu golden önce mi oldu sonra mı?
Bir sorsana, bir çağırsana beni bara.
Ben kırmızı kart pozisyonu golden önce mi oldu sonra mı oldu? Kritik noktaya geleceğim.
Ama beni çağırmıyorsun.
Golden sonra oldu değil mi?
Ya bir çağır da hocam ya.
Golden sonra oldu. Bir şey söyleyeceğim.
Evet, evet, evet.
Şimdi gol pozisyonundan önce ben çağırıyorum. Cüneyt hocam pozisyonu incelemeniz için gelir misiniz?
Ümit emin misin? Beni yorma oraya kadar. Yaşım geldi kırk üçe. Gelemem ben oraya kadar, koşamam Ümit.
Peki evet. Hocam, peki hocam diyorum ben. Gelmiyorsun. Hakem gelmeme.
Ya gel, geleceğim bak dalgana.
Bak kendi hayır kendi kararının arkasında durabilir, hakem gelmez.
Bu kadar.
Gelmedin değil mi?
Gelmedim.
O zaman ben de seni kırmızı kart pozisyonunda çağırmıyorum. Hadi
Aa!
Aa, birbirlerine küsüyorlar mı bunlar?
bakalım.
Bak.
Ya
Küstüm sana
<laughs>
ya
oynamıyorum.
Vay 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 vay.
ya ama bak çok
Küstüm,
Neleri
kritik.
küstüm.
Küstüm kara
konuşuyor?
Ben gelmiyorum.
gözlerine küstüm.
Böyle bir şey olur mu lan?
Şimdi senin kadar yumuşak söylememiş olabilir.
Ulan bunlarla mı uğraşacağız biz ya?
Ümit ben bak
Bunlarla mı uğraşacağız biz ya?
Öyle uğraşıyoruz işte.
bak Ümit ben pozisyonu gördüm.
Hakemler birbirine küsüyorlarmış.
Net hakimim.
Bak dur dur.
Bir dakika.
Hadi lan.
Bak bir dakika, bak Deniz Hoca ne diyor bak.
Çok mantıklı, çok mantıklı söylüyor.
Bırakın senin kadar yumuşak söylemez. Ümit ben pozisyonu net gördüm, gelmiyorum. Bu kadar.
Ben kibar, bak ne dedim ben kibar adamım diyorum zaten.
O zaman Ümit de der ki ben bu kırmızı kart pozisyonuna çağırmıyorum. Hadi bakalım.
Ben ne dedim,
Ha.
Ben kardeşim,
kibar adamım ben işte.
Madem
Hep öyle
kardeşim ben
görüyorsun ben de
yapıyorlar demek ki.
hakemlerin, ben
çağırmıyorum.
Bu kadar.
Helal
Cüneyt Çakır'ın egosuyla
Derim.
olsun be.
Vallahi.
uğraşamam. Benim takım şampiyonluğa gidecek, benim takım düşmemeye oynayacak. Ben Cüneyt'le Ümit'in arasındaki küstüme düşüneceğim.
O zaman bunların
Var mı lan öyle bir şey?
Cüneyt iyi gidiyor abi zaten.
iyice merkez hakem kuruluna dönüyor.
Ya abi bak bir şey söyleyeceğim
Atamaları,
Bırakın
ya, bir dakika bir
atamaları
lan bu işleri.
dakika.
dengeli yap, düzgün yapacaklar.
Türk futbolunun, Türkiye futbolunun en kariyerli adamı kimdir?
Cüneyt Çakır anketini versenize.
Türkiye futbolunun en kariyerli adamı kimdir?
Küsmüşler.
Hakemlikte mi?
Futbol dünyasının tamamında, futbol dünyasının tamamında en kariyerli adam
Fatih Terim.
Ona bir şey Fatih
Cüneyt Çakır'dır.
Türkiye'de Fatih Terim diyorum ya.
Hakemle ilgili diyor ya.
Hakemlik, futbolcu, teknik adam her şey dahil Cüneyt Çakır'dır.
Tabii Şampiyonlar Ligi finali yönetti tabii.
En kariyerli spor adamı. Ben burada Fenerbahçe hocasını eleştirdiğim zaman
Kariyerli spor adamı mı?
Tamam.
aman sen Fenerbahçe hocasını nasıl eleştiriyorsun?
Şey gidelim hayır ya. Devre nerede?
Sen onun kariyeri, kariyerinde misin diyorsunuz bana.
Biz Cüneyt Çakır'ı da eleştiririz.
Siz de Cüneyt'in kariyerinde değilsiniz. O zaman eleştirmeyin baba.
Fatih Terim'i de eleştiririz. Emre Belözoğlu'nu da eleştiririz.
Aynen öyle.
Biz burada eleştiririz.
Yo bana diyenler oluyor.
Eleştiririz ki
Sen onun kariyerinde misin? E sen kimse Cüneyt'in kariyerinde değil.
öyle bir şey yok.
Var mı başka
Öyle bir şey yok.
Kimse Cüneyt'in
pozisyon?
Abi
tartışmıyor.
Şu an
Kocaeli...
Durmayalım.
penaltı pozisyonuna geçelim.
Penaltı pozisyonuna geçelim.
Penaltı. Penaltının
Bir
Yok.
tartışması yok. yüzde yüz penaltı.
bu arada bana bir gelir misiniz? Bana bir gelir misiniz? Bana bir gelir misiniz? Mahmut Recevik sadece T V yüzde var odasına konuştu. Birazdan ekranlarınıza getireceğim bir. İki. Sevgili seyirciler, fotoğraflarınızı bekliyoruz, tweetlerinizi bekliyoruz ama son derece önemli görüntüler var. Aykut Kocaman'ı soruyorsunuz. Neden as kadrosunu çıkartmadı? Neden yedekler as gibiydi, aslar yedek gibiydi diye. Bunu konuşacağız. Evren Hoca'nın, Bışar'ın e, burada söyleyecekleri çok şey var.
Benim de söyleyeceklerim var.
Emre Hoca'nın da söyleyecekleri var.
Var, biz daha bir şey konuşmadık zaten.
Emre Bol'un bu konuda ne kadar tarafsız olduğunu biliyorsunuz. E, anlatacağız hepsini.
Bayağı.
Ama önce şu pozisyonları bir bitirelim. Bir pozisyona gelelim. Penaltı pozisyonu. Pelkas.
Penaltı pozisyonu. Penaltını tartış...
Şey, Pel, Pel, Pelkas diyorum.
Hayır hayır. Harun'un yaptığı.
Harun.
Harun'un yapmış olduğu penaltı.
Harun'un yaptığı e, pozisyon ekrana gelsin. Harun'a da buradan sevgiler, selamlar. Harun'un penaltı pozisyonu. Penaltı pozisyonu. Evet.
Bunun öncesinde pen...
Vuruş anı. Bu vuruş anı.
şimdi Cüneyt Çakır o kadar etkilendi ki ilk yarıdaki o pozisyonlarda.
Bir söyleyeyim.
Penaltı net olmasına rağmen
Penaltı net. Vuruş anına bakıyoruz. Sağ tarafa canlı yazısının altına bakın.
hayır, son bir şeye değineyim. Penaltı net olmasına rağmen Cüneyt Çakır penaltıyı çaldı ama halen acaba Harun topa dokundu mu, iptal edebilir miyizin bekledi. VAR'dan bir müdahale gelir mi diye bekledi.
Etkilendi mi?
Çünkü ilk yarıdaki iki pozisyondan da iki pozisyonu devre arasında izlediğini düşünüyorum. Halen arkasındayım. İki pozisyondan sonra ikinci yarı biraz daha farklı. yüzde yüz olmasına rağmen penaltı VAR'dan destek bekledi. Acaba Harun topa dokundu mu dokunmadı mı diye. Ki Harun topa dokunsa bile öncesinde rakibe müdahalesi olduğu için pozisyon yine yüzde yüz penaltı olurdu. Bunun tartışması yok.
Bence de yüz.
Şimdi gelelim kurala. Kural diyor ki vuruşu yapan oyuncunun takım arkadaşı ya da e, defans oyuncusu, kalecinin takım arkadaşı ihlal yaparsa, top vuruş kaçırılırsa diyor, penaltı vuruşu tekrar edilir. Kural açık. Bak, savunan oyuncu tarafından yapılan ihlal. Ceza alanı içerisine girmesi bir ihlal midir Bışar?
Evet.
İhlalse gol olursa gol, gol olmazsa penaltı tekrar edilir. Bu kural açık. Bunun tartışılacak hiçbir tarafı yok.
Fenerbahçeli oyuncu içeride. Fenerbahçeli oyuncu içerideyse.
Bir dakika, bir saniye araya giriyorum. Dün akşamki Trabzonspor maçında tekrar ediliyor da bugün
Tabii ki. Heh.
Bravo.
niye tekrar edilemiyor?
Evet, Trabzonspor,
Boupendza attı hatta ikinci şeyi.
Ha?
Bravo.
Trabzonspor'un sesi daha az çıkıyor diye mi tekrar oldu?
Ne demek ya?
Neden?
Ben hep söylüyorum.
Kural Trabzonspor'a uygulanıyor.
Garibim Trabzonspor'a.
Neden Fenerbahçe'ye uygulanmıyor ya da Başakşehir'e uygulanmıyor?
Ya bir şey söyleyeceğim. Trabzonspor'un dün akşam penaltı pozisyonunun tekrarıyla bugünkü penaltı pozisyon tekrarı edilmeyen tekrar Koyun ikisini yan yana. Arada ne fark var?
Aynen abi.
Abi bu, bu ülkede herkes Trabzonspor yeme peşinde bak.
Bana ya Trabzonspor'u niye bu kadar aşağıya çekmeye çalışıyorlar ya?
İnan bana. Hep mağdur Trabzonspor. Sürekli Trabzonspor'un üzerinde oyunlar.
Deniz Hocam bana bunu bir anlat ya. Dün Trabzonspor maçında aynısı yaşanıyor. Bugün Fenerbahçe maçında aynısı yaşanıyor. Fenerbahçe olması önemli değil. Beşiktaş'ta olsa aynısını söylerim. Afyon'da olsa söylerim. Malatya'da olsa söylerim. Ama burada çifte standart var ya.
Yüzde yüz.
Cüneyt Çakır niye penaltıyı tekrar tekrarlattıramıyor?
Hakemlerin keyfine mi kalıyor bu iş ya?
Tekrarlattıramıyor çünkü penaltıyı verdiğinde bile yüz ifadesi penaltıyı
E şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Bir daha verebilir
verdiğine
Ya, ba ya
misiniz mi?
pişman gibiydi.
Başakşehir bir puanla küme düşerse bunun hesabını kim verecek?
Evet.
Hakemlerin
Zaten küme düşme potasında.
Ya da Fenerbahçe bir, bir puanla
keyfine mi kaldı?
Ha.
şampiyon olursa.
O da.
Ya da Fenerbahçe, bak bravo Emre Bol'a. Evet. Ya da Fenerbahçe bir puanla şampiyon olursa.
Yani tersten oku. Galatasaray bir puanla şampiyonluğu Fenerbahçe'ye kaptırırsa
Hakemlerin keyfine kalmış abi o
Ya da Beşiktaş.
ya da
zaman.
Evet.
Beşiktaş. Hadi bakalım.
Hakemlerin keyfine kalmış bu iş o zaman.
Burada kaleci ihlal yapmıyor bu arada.
Kaprislerine kalmış, keyfine kalmış.
Kalecinin takım arkadaşı ihlal yapıyor. Kalecinin takım arkadaşı ihlal yaparsa kalecinin ayağı çizgide bak.
Kalecinin çünkü ayağı çizgide net. Ama Fenerbahçeli oyuncu şu anda en önde.
Uzaktaki bir de burada görünmeyen yayın içerisine giren bir Fenerbahçeli daha var ve net.
Bir dakika. Trabzon'da da Uğurcan kurtarıyor. Kamil Ahmet hata yapıyordu.
Bravo. Kamil Ahmet Çörekçi'ye şey
Evet.
Evet.
yaptılar, iptal yok.
Kural açık, ihlal var, ihlal,
Baksana abi üç kişi girmiş.
Batu teşekkür ederim Batu.
penaltı tekrarını gerektirir. Bu penaltı tekrar edilmeliydi. Bu kadar.
Penaltı tekrar edilmeli miydi diye bir tweet atar mısın sevgili e, Emir ve Deniz Ateş Bitnel? Penaltı tekrar edilmeliydi diye bir tweet atalım T V yüz Spor'dan.
Evet.
Rica ediyorum. Gelelim, var mı hocam başka?
Trabzon maçı etmiyorsun, burada ediyorsun.
Hocam.
Serdar Aziz'in tartışması.